Merhaba dostum, ben Coinkoins YouTube proje ekibinden Lale. Bugün seninle özel bir konu hakkında konuşmak için buradayım. Bildiğin gibi bizim YouTube kanalımızda sık sık airdrop etkinlikleri videoları paylaşıyorum. Ve bugün sana da harika bir fırsattan bahsetmek istiyorum. Şu anda seni bekleyen inanılmaz ödüllerle dolu bir airdrop etkinliği var ve bu fırsatı kaçırmamanı şiddetle öneriyorum. Sana özel olarak sunulan bu etkinliğe katılmak çok kolay. Tek yapman gereken videoyu sonuna kadar izlemek ve talimatları takip etmek. Ayrıca bir diğer konu ise biz YouTube kanalımızda sıfırdan kripto eğitim serisi videoları çekiyoruz. Eğer kripto veya borsa gibi işlemlere yeni başladıysan oynatma listemize gelerek sıfırdan kripto eğitim serisi videolarımızı izleyebilirsiniz. Videolara erişmek için sağ üstteki karttan hızlıca bir şekilde ulaşabilirsin. Şimdi hazırsan hemen başlayalım. Ve bu muhteşem airdrop etkinliğinin ayrıntılarına birlikte göz atalım. Şimdi airdrop detaylarını vermek gerekirse bu airdrop etkinliğimizin adı Syntrum, bir diğer token ismi ise S Y T olarak belirlenmiş. Airdrop detaylarını zaten bize burada kısaca belirtmiş ama ben sizlere hızlıca geçeyim. Airdrop detayından şöyle. Toplam ödülü otuz bin dolar değerinde bir S Y T token dağıtacak. Haberleri ise Consensus iki bin yirmi üç adlı bir site üstünden de takip edilebilir ve inceleyebilirsiniz. Peki buna nasıl katılım sağlayacağız arkadaşlar? Hemen sizlere ondan bahsedeyim. İlk olarak airdrop görevlerini tamamlaman gerekiyor. Bu görevler projenin belirlediği aktiviteler içerebilir ve tamamlanması gereken bazı adımları içerebilir. Yani kısaca sana şundan bahsedeyim. Kanalıma üye ol, abone ol, Twitter'daki postumu tweetle gibi birçok aktiviteleri olabilir. Ardından B I P yirmi uyumlu cüzdan adresinizi istenilen kısma göndermen gerekiyor. Bu adım sana airdrop ödüllerini göndereceği cüzdanı belirlemek için önemli bir husustur. Diğer gerekli bilgileri airdrop sayfasına göndermen gerekiyor. Bu bilgiler airdrop'un gerektirdiği belirli kimlik doğrulama veya kayıt bilgileri olabilir. Kısaca sana ondan da hemen bahsedeyim. Aşağıda biz zaten girişimizi yapmamız için e-posta veya Twitter gibi platform üstünden giriş yapmamızı istiyor. Bu da zaten senin otomatikman doğrulamanı yapacaktır. Peki airdrop sonucunda üç bin beş yüz yirmi rastgele katılımcıya toplam değeri beş dolar olan S Y T verecek. Bu ödüller rastgele seçilen kişilere verilecektir. Ama en iyi iki yüz referans veren kişiye ise toplam değeri on iki bin dört yüz dolar olan S Y T verilecek. Bu ödül airdrop'a katılanların başkalarını yönlendirmesiyle kazanan bir ödüldür. Peki airdrop ne zaman bitecek ve dağılımı nasıl yapılacak diye soruyorsanız hemen size hızlıca bahsedeyim. Airdrop otuz bir Temmuz'da sona erecek ve ödüller I D O'dan sonra yaklaşık on Eylül gibi kazananların B I P yirmi cüzdanlarına dağıtılacaktır arkadaşlar. Bir diğer önemli husus da airdroplara katılmadan önce her zaman kendin bir araştırma yapman ve projenin güvenilirliğini doğrulaman gerekiyor.
Airdroplar ücretsizdir ve airdrop jetonlarını almak için de herhangi bir ücret ödemen gerekmiyor. Bunu kesinlikle unutmamalısın. Yeni projelere yatırım yapmanı önermiyoruz. Sadece ücretsiz olan airdroplara katılmanı tavsiye ediyoruz. Eğer belirlediğim bir airdrop etkinliği var ve güvenilirliğini ve detayını bilmek istiyorsan airdrop etkinliğini bize atıp size detaylı bilgileri sağladıktan sonra gönderelim. Şimdi hızlıca airdrop'a katılım işlemlerine başlayalım. Öncelikle buradan geldiğimizde girişimizi yapmamız gerekiyor. Buradan hemen Twitter ve Gmail üstünden giriş yapabilirsin. Ben buradan direkt hızlı olacağı için Twitter üstünden girişimi yapıyorum. Twitter butonuna bastıktan sonra burada uygulamaya izin ver butonuna basıyorum. Ve biraz bekledikten sonra beni tekrar airdrop sayfasına yönlendiriyor. Şimdi burada bize istenilen bazı görevler var. Öncelik olarak Syntrum'u takip etmemizi istiyor. Tamam, gelip şuradan Twitter butonuna basıp şuradan direkt işlem yapılmasına dair benim bilgilerimi sağladı. Tamam, buradan okeyleyip Continue butonuna basarak bu işlemi yapacağım. Ve gördüğünüz gibi doğrulamasının yapılması gerekiyor. Buradan Telegram ve Facebook gibi birçok platform üstünden girişlerinizi yapabilirsiniz. Ben buradan direkt Google üstünden girip videoya devam edeceğim. Girişini yaptıktan sonra Follow Twitter butonuna basarak buradan Continue butonuna basarak da işlemi yapabilirsiniz. Ama önce buradan Follow deyip bizi Twitter sayfasına yönlendiriyor. Buradan Twitter sayfasından takip edip işlemlere devam edeceğiz. Buradan takip et butonuna bastım ve tekrar sayfaya geri geliyorum. Buradan Continue butonuna basarak bu işlemi tamamladığımı incelemesini istiyorum. Ve gördüğünüz gibi bu işlemi de tamamladım. Şimdi buradan bizde bir hesap daha takip etmemizi istiyor. Bu hesabı da takip ediyoruz. Eğer işlemler size kolay geliyorsa videoyu ileri sarıp diğer gerekli bilgileri de sağlayabilirsiniz. Buradan takip et butonuna bastıktan sonra bu işlemi de yapmış oluyorum. Tekrar geri gelip buradan Continue yani ileri butonuna basıyorum ve incelemesini yaptıktan sonra doğruladığını görebilirsiniz. Şimdi Twitter'da bir tweetleri var ve bu tweet'i retweetlememiz gerekiyor. Tamam, geldim buradan Twitter butonuna basarak beni direkt retweet'in olduğu sayfaya yönlendirmesini istiyorum. Geldim şuradan retweet Syntrum butonuna basarak beni Twitter sayfasına yönlendiriyor. Burada gelen kısma önce bakalım, ekrana geldiğinde retweet butonuna basmam gerekiyor. Biraz bekliyorum. Gelen kısım bu şekilde retweet butonuna basıp ve ekstra olacağı için tweet'i beğenip bu işlemi de yapmış oluyorum. Geri geliyorum ve buradan Continue butonuna basarak bu işlemi de incelemesini istiyorum ve doğruladı. Şimdi buradan bir airdrop Inspector Twitter hesabında bir tweet daha var. Bu tweet'i de retweetlememi istiyor. Buradan gelip retweet butonuna basarak beni tekrar Twitter sayfasına yönlendiriyor. Gelip bu kısımdan tekrar retweet diyorum ve Postu beğenip tekrar işlemin olduğu sayfaya geri gelip buradan Continue butonuna basarak işlemimin doğrulamasını istiyorum. Gördüğün gibi bu işlem de tamamlamış oldu. Şimdi buradan Telegram grubuna katılmamı istiyor. Tamam. Buradan Join Telegram butonuna basarak beni Telegram sayfasına yönlendiriyor. Buradan Open in Web butonuna basarak benim Telegram sayfama yönlendirdi. Buradan hemen sağ üst kısımdan gruba katıl butonuna basarak bu işlemi de yapmış olacağız. Ama biraz beklememiz gerekiyor. Buradan tekrar gruba katıl butonuna bastıktan sonra bu işlemi yaptık. Hemen geri geliyorum. Buradan Continue butonuna basarak bu işlemi de tamamladım ve görüyorsun. Ondan sonra Join Telegram kanalları var. Telegram kanallarına da katılmamı istiyor. Hemen tekrar Telegram sayfasına yönlendirdi. Buradan Open in Web butonuna basarak beni tekrar sayfaya yönlendirdikten sonra kanala katılıp tekrar işlemlerin olduğu sayfaya geri geleceğim. Buradan Profile Join Channel kısmına basıyorum ve buradaki Telegram kanalına katılmış oldum. Bir geri geliyorum. Buradan tekrar Continue butonuna basarak bu işlemi tamamladığımı söylüyorum ve doğrulamasını bekliyorum ve doğruladım. Bir diğer görev ise Airdrop Inspector Telegram kanalına katılmamı istiyor. Buradan gelip Telegram butonuna basıyorum ve beni direkt Telegram sayfasına yönlendiriyor. Ben zaten bu Telegram kanalına katıldığım için senin de otomatikman bu kanala katılmanı istiyor. Buradan sağ üstten tekrar kanala katıl butonuna basarak bu işlemi de tamamlamış oluyorsun. Gördüğün gibi ben zaten bu kanala katılmış oluyorum. Bir geri geliyorum ve buradan Continue butonuna basarak bu işlemi yaptığım için doğrulamasını istiyorum. Şimdi burada Answer a Question butonuna bastığımda sana burada Telegram ismini istiyor. Şimdi şöyle Telegram sayfasına geliyorum. Buradan üç seçenek kısmından ayarlar kısmına basıyorum ve burada gördüğünüz gibi benim profilim geldi. Buradan adımı kopyalıyorum ve gelip buraya yapıştırıyorum. Ve bundan sonra Continue butonuna basıp bu işlemi de tamamladığımı söylüyorum ve doğruladığını gördüm. Şimdi burada B S C cüzdan adresimi istiyor. Hemen geliyorum MetaMask cüzdanıma. MetaMask cüzdanında ne olduğunu bilmiyorsan sağ üstte bıraktığım kartlardaki videolardan kendine bir MetaMask cüzdanı kurabilir ve detaylı bir şekilde anlattığım videoda ne olduğunu öğrenebilirsin. Şimdi geldim MetaMask cüzdanımı açtım. Hemen şuradan Binance Smart Chain ağına geçiyorum. Binance Smart Chain ağına geldikten sonra şuradan cüzdan adresimi kopyalayıp şuraya da yapıştırıyorum ve Continue butonuna basarak da bu işlemi tamamlamış oluyorum. Şimdi bize burada referans kodu verdi. Bu referans kodunu paylaşarak ekstra ödüller kazanabilirsin. Şuradan da Gmail veya Facebook, Twitter gibi üstünden de paylaşarak işlemleri bulabilirsin. Aşağı açıklama kısmından da zaten bir referans kodu var. Dilersen oradan da katılım sağlayabilirsin. Airdrop etkinliklerini yaptık. Peki Syntrum Blockchain nedir? Biraz buna da göz gezdirelim. Aşağı açıklama kısmından linkini bulabilir ve seni Syntrum web sayfasına yönlendiriyor.
Şimdi buradan Syntrum nedir biraz arayüzünden bahsedeyim. Buradan Syntrum web sayfasına geldiğimizde burada bir etkinliğin hala devam ettiğini ve bir gün bir saat elli dört dakika gibi bir süresinin kaldığını görebilirsiniz. Buradan kendine U S D T tokenlarından Syntrum alabilirsin. Buradan cüzdanını bağla basarak buradan mint yaparak kendine fazladan kazançlar elde edebilirsin. Bu farklı bir konu, buna fazla değinmek istemiyorum. Buradan ürünler kısmına gelerek Syntrum'un kendi ürünlerine bakabilir. Doküman kısmından da Syntrum'un diğer detaylı dokümanlarına, hangi konularda çalıştığını, detaylı bilgileri nedir, bunlarla ilgili bazı işlemlere görebilirsin. Burada Syntrum cüzdanı da var. Çok amaçlı saklama dışı merkezi olmayan bir cüzdan. Kullanıcılara kripto varlıklarını depolamak için güvenli ve kullanıcı dostu bir seçenek sunmaya amaçlayan ve çok işlevli saklama dışı bir mobil cüzdanı olan tamamen yeni Syntrum cüzdanı test eden bir ilk insan grubu parçasından biri olun diyor. Syntrum cüzdanı depolamadan daha fazlasını sunup aynı zamanda D A P'larda ve Web üç araçlarının sorunsuz erişim sunan bir merkezi görevi de gösteriyor. Buradan doküman kısımlarına baktıktan sonra burada hangi borsalar üstünden listelendiğini görebilirsin. Ürünler kısmından da dediğim gibi burada ürünlerini bakabilirsiniz. Şurada hakkında kısmından da detaylı bir şekilde Syntrum'un ne olduğunu okuyarak bilgilerini sağlayabilirsin. Airdrop etkinliği bu kadardı. Umarım sana detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlamadığın sorular varsa lütfen yorumlarda belirt, sana detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir diğer konu ise dediğim gibi biz YouTube kanalımızda sıfırdan kripto eğitim serisi videoları çekiyoruz. Buradan da gelip videolardan izleyebilirsin. Sağ üstteki kartları da kesinlikle unutmamalısın. Oradan bir MetaMask cüzdanı yoksa da kurarak işlemlere devam edebilirsin. Şimdi sana bol kazançlar diliyor. Kendine iyi bakmanı, bir sonraki videoda yine görüşmek üzere.